Kasap Genç kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda tüm bir tavuğumuz var ve bunu mangallık, ızgaralık gibi hazırlayacağız. Başlıyoruz. Önce tavuğumuzun kanat kısımlarından, ardından şöyle tutarak çekip bagetlerini şöyle kalça kısmını kendimize çekip bıçakla ortadan vurup şöyle belini ayırıp şöyle kalça kısmımızın ortasında fazla deri ve tüy kısmımız var, kuyruk. Buraya atıyoruz. O kemiğimiz çöpe gidiyor ama suyunu falan alabilirsiniz. Şimdi baget kısmımızı ve şöyle kalça etimiz, baget kısmımızı ayırıyorum ben. Burayı pirzolaya çeviriyorum. Şu şekilde. İnciyi de aynı şekilde. Aynı işlemi diğer taraf için de uyguluyorum. Kanatlarımız ucundaki şu kuyruk kısımlarını atıyorum. Bu yaprak kanat ve kök kanatı ayırıyorum. Şimdi sırt kısmımıza geçtik. Görmüş olduğunuz sırt kısmımız. Buradan kelebek çıkıyor. Görmüş olduğunuz kısım kelebek. Tavuk kelebekten dediğimiz kısım. Göğüs kısmımızı ayırıyoruz.
Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi göğüs kısmımızın kemiğini çıkardık. Derimizi aldık. Göğsümüzü açıyoruz. Ufak tefek kıkırdak olabiliyor. Bunları alıyoruz. Tavuğumuz bu şekilde. Baget pirzollarımız. Kalçadan yaptığımız pirzollar. Tavuk kelebeğimiz. Göğüs kısmımızı ince ince açtık. Kök kanatlarımız, yaprak kanatlarımız. Tavuğumuz parçalaması bu şekilde ızgaralık olarak. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.